Cupcake'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin yaptığı bir şey yapacağız arkadaşlar. Şey yapacağız. Hasbro'yu arayacağız ve eski minişleri geri isteyeceğiz. Tabii ki arkadaşlarımla birlikte. Evet, şimdi eski telefon da bu. Nerede? Bir dakika. Şimdi hemen numarayı gireyim. Nerede bu numara? Evet, arıyoruz arkadaşlar.
Hasbro'ya hoş geldiniz. For English, press 9. Ürünlerimizle ilgili her türlü soru, öneri ve şikayetleriniz için lütfen biri tuşlayınız. Aradığınız dahili numarayı biliyorsanız tuşlayınız. Bilmiyorsanız lütfen bekleyiniz. Sizi operatöre bağlıyoruz. Lütfen ayrılmayın.
Bir dakika. Bir.
İyi günler, Hasbro Oyuncak.
İyi günler. Ben bir şey söyleyecektim de.
Dinliyorum, buyurun.
Minişleri biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, şimdi herkesin, yani sanırım herkes sizi arıyor. Bunu biliyorum. Biz de o aynı nedenle geldik. Eski minişleri geri istiyoruz.
Anladım. Ya bununla alakalı şu anda bir süreç yok. Eski minişlerin tekrar piyasaya sunulmasıyla alakalı şu anda bir süreç yok. Dolayısıyla bununla alakalı ne zaman geleceği konusunda veya gelip gelmeyeceği konusunda bir bilgi veremiyorum size maalesef.
Ya ama yine de yani hem yeni hem eski miniş yapabileceğinizi biliyorsunuz değil mi?
Evet, bilebiliyoruz ama bu uzun bir süreç. Bu pazarlamayla alakalı bir durum. Biz zaten Hasbro Oyuncak olarak eski ürünleri tekrar yenileyip piyasaya sürmüyoruz. Yani eski ürünleri, geriye dönük ürünleri tekrar piyasaya sunmuyoruz. Her zaman daha yeni, daha yaratıcı ürünler çıkartabilmek adına her zaman ürünlerimizi yenileyip piyasaya sunuyoruz. Dolayısıyla eskiye dönük ürünlerin tekrar yapılıp piyasaya sunulması konusunda da bir bilgi veremiyoruz maalesef.
Pekala, teşekkürler.
Hı hı. Hoşça kal, iyi günler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aradım. Benim kontrolüm az olduğu için ve başka bir şey yapamadığım için duyduğunuz üzere her şeyi konuştum, söyledim artık. Sizin de böyle şeyler yapmanızı tavsiye ediyorum ve arkadaşlarım size birkaç şey söylemek istiyor.
Eski minişleri geri istiyoruz.
Duyduğunuz üzere arkadaşlar, LPS Cupcake'den bugünlük bu kadardı ve yeni bir videoyla görüşmek üzere. Videoları beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Nereye ya?